Başkan Aşkın Tören öncülüğünde, bugüne kadar Cumhuriyet Mahallesi'nin 41 sokağını sağlıklı altyapıya ve sıcak asfalt konforuna kavuşturan Altınordu Belediyesi, mahallede program doğrultusunda çalışmalarına devam ediyor. Başlayan yeni etap çalışma ile Cumhuriyet Mahallesi 1352, 1353 ve 1354 nolu sokaklarda ilk defa yağmur suyu altyapısı ile tanışıyor. Cumhuriyet Mahallesi'nin uzun yıllardır beklediği hizmetlere bir bir kavuştuğunu ifade eden mahalle muhtarı Uğur Özcan ve mahalle sakinleri Başkan Aşkın Tören'e teşekkürlerini ilettiler.
Bulunduğumuz nokta Cumhuriyet Mahallesi'nin 40 yıl önceki açılmış sokaklarındayız şu anda. Altınordu Belediye Başkanımız Sayın Aşkın Tören Beyefendi de 1253, 54, 52 nolu sokakları dolaşarak baktı. Burada hakikaten bir mağduriyet olduğunu gördü. Bir hafta önce yağmur suyu altyapısına başlatarak imalata başladılar. Çok yakın sürede asfaltını da yaptırıp vatandaşlarımızı bir rahatlığa kavuşturduğundan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkanımız Cumhuriyet Mahallesi'ne çok ehemmiyet verdiğini çalışmalarından dolayı görüyoruz.
Şimdi burası yağmur yağdığı zaman şu karşıki ana yoldan devamlı yağmur suyu geliyor. Buraya birikiyor. Aşkın Başkan'a da teşekkür ediyoruz yaptığı çalışmalardan dolayı.
Burası 40 yıllık bir mahalle. Bu zamana kadar buraya bir hizmet gelmedi. Sokağımıza altyapısı yapıldı. Allah razı olsun. Aşkın Tören'e teşekkür ederiz.
Buralar çok kötüydü. Gel, ben doğduğumdan beri bu yollar çok kötü. Yani bisiklet sürülmüyordu. Yollar delik deşik içinde. Asfaltı yaptı. Allah razı olsun. Aşkın Başkan'a teşekkürler.